Tucker Carlson diye bir adam var. Berbat bir adam. Gazeteci olarak yani. Hani konuşacağınız bir adam değil. Çok cumhuriyetçiydi. Fox'tan kovdular. Yalan haberler yaptı. Sonrasında tabii ki Elon Musk adamı sahiplendi. X'de yani Twitter'da yayınlar yapıyor. Ve de çok böyle yani konservatif de demeyeyim, spekülatif adamları çıkartıyor. Söyleşiler yapıyor. Elon tam Elon Musk'ın kafasında bir adam. En son Putin'e gitmiş. Amerika Birleşik Devletleri'ne. Büyük olay oldu. İşte Putin konuşacak mı? Ne yapacak? X işte Elon Musk neden bu adamı şey yapıyor? İşte bu da bir şey yapmış, açıklama yapmış. Tucker Carlson diyor ki biz niye buradayız? Tabii ki efendim şey için buradayız işte gazetecilik için buradayız. İlk işimiz gazetecilik yapmak. Ama tabii şimdi Amerikan basında da hani bu X ya da Twitter şey olacak mı diye konuşuluyor. Bunun propagandasına izin verecek mi? Ne kadar verecek? İşte söyleşiyi yaptı yapmadı. Zaten Rus Haber Ajansı hemen mikrofonu dayamış adama. Yaptınız mı söyleşiyi? Kahkahalar atıyor falan. Hayalinden çok memnun tabii. Ablan star. <laughs> Vardır ya o durumda yani. O da şu anda konuşulan konular arasında geliyor. Yunanistan'da ne olsa beğenirsiniz. Mitsotakis, kardeşim Mitsotakis ne yapıyor? Eşcinsel evlilik yasasını hazırlıyorlarmış. Dünya hangi ara bu kadar kirlendi ya? <laughs> Dermişim. <laughs> Espri yapıyorum tabii ki. Hayır, bizdekiler pek haz etmiyorlar ya yani. LGBT mi? Ne Mitsotakis LGBT yasası mı? Nereden çıktı? Daha yeni sıcak ilişkiler kurmaya başlamıştık falan. Bizimkiler şimdi böyle bir şey yapıyor külliyede. Hasan doğru mu bu? <laughs> Telefon geliyor. Ebu Bekir Bey doğru mu? Ne diyorsunuz? <laughs> Hasan Bey de Ebu Bekir Bey'e soruyor orada. İbrahim Bey'e soralım. O artık gelmiyor odaya. <laughs> Nerede? MİT'te takılıyor. Tamamdır peki. Neyse bakalım ne olacak. İngiltere'de kötü bir haber var. Kral Charles'a kanser teşhisi konulmuş. Ve de sağlık durumu hakkında Buckingham Sarayı iki oğluna da bilgilendirmiş. Zaten bir süredir haber bulamıyordu İngiliz tabloid basını. Şimdi yer gök Charles'ın bu kanseriyle ilgili. Ne diyelim? Tüm kraliyet sevenlerine Allah sabır versin, kolaylık versin diyelim yani şeyde. Elon Musk dedik. Elon Musk'la ilgili ilginç bir haber var. Disney'e savaş açtı. Aslında bunu biz daha önce Peter Thiel'da gördük. Peter Thiel'di değil mi? Şu Elon Musk'ın arkadaşı. Ondan kopyalıyor bence. Peter Thiel çok ünlü bir girişimci. Silikon Vadisi'nde PayPal'ı kuran 4 kişiden bir tanesi. PayPal dörtlüsü diyorlar buna işte. Peter Thiel var, işte Elon Musk var, iki kişi daha var. Sonra PayPal'ı satıp çıkıyorlar paraları alıp. Peter Thiel de gidiyor başka şirketler kuruyor, yatırımcı oluyor. Hatta Trump'ın en büyük hani danışmanlarından bir tanesi. Silikon Vadisi'ne lanse eden isimdi. Sonra bir tane internet sitesi, adını unuttum şimdi bak.
Ben bazı şeyleri spontane anlatıyorum. Sonra geçen gün Serdar Turgut yazmış. Cüneyt çok fazla hazırlanmadan çıkıyor diyor. Bazı şeyleri spontane anlatıyorum. Her şeyi önceden hazırlayıp çıkmıyorum. Şimdi bakıyorum bazıları okuyorlar. Hazırlamış önceden şey yaz. Bazısı gayet hakim her şeye çalışmış çıkmış. Ben öyle değil. G-Wark mıydı? Neydi? Wired değil. Bir tane işte böyle bir şey teknoloji haberleri yapıyor, magazin haberleri yapıyor. Peter Thiel'in eşcinsel olduğunu açıkladılar bunlar. Peter Thiel de adamlara çok şey yaptı. Böyle bir kızdı. Ama bir şey de yapamadı. Sonrasında aynı site bir başka adamın kasetini yayınlıyor. Seks kasetini. Böyle Hulk gibi bir adam vardı. Şey dövüşçü. Bu şey dövüşçüsü değil de o dövüşün adı ne? Böyle gidiyorlar birbirlerinin üzerine atlıyorlar ya Amerika'da bizde olmayan bir şey. Sahtekarca böyle birbirlerini tekmeliyorlar. O uçuyor, pistin dışına çıkıyor. Bilmem ne yapıyor. Onun bir kasetini yayınladı. Seks kasetini. Ve Peter Thiel bu adamın bütün avukatlarını tuttu ve de bu siteyi büyük bir şeye mahkum etti. Tazminatı ve adamlar ödeyemedi ve kapandılar yani şeyde. Şimdi aynı şeyi, taktiği Elon Musk Disney için deniyor. Ne oluyor peki? Daha önce Elon Musk bu Yahudilerle ilgili hani bir iki tane şeyi tweet ettiği için Disney'in CEO'su başta olmak üzere dediler ki biz X'e ilan vermeyeceğiz. Kestik. O da dedi ki go F yourself dedi. O kelimeyi söylemeyeyim şimdi şey olmasın. Beni dedi parayla mı ilanla mı tehdit ediyorsunuz dedi daha yeni. Ama iş burada kalmadı. Ve de Disney'den kovulan bir adam var. Kadın var. Gina Carano diye. Disney'e dava açıyor. Disney'de işte ünlü oyuncu pardon Gina Carano Dune karakterini canlandırmıştı hatırlarsınız. Ve de orada işte bak bu adam da MMA dövüşçüsüymüş Carano. Bu da ilginç. Çok ilginç. Bunun bütün avukat masrafını yükleniyor ve de Disney'e şu anda bu adamın üzerinden yükleniyor. Büyük dava aç. Bu arada da çeşitli tweetleri retweetliyor. Mesela Disney'deki ırkçılık yapılıyor diyor. O ırkçılığın mesela kendi içlerinde şeyleri varmış. Adını sen söyle. Çeşitli işte kendi yönetmelik olarak yazmışlar. İşte bunu nasıl işlediğini anlatan. Bakın görüyor musunuz diyor. Bir tane diyor gizli bir şey bana bunu yolladı diyor. Yani ilginç bir orada bir kavga var. İlginç bir şey kavgası var. Daha önce benzerini gördüğümüz, bu işin nereye gideceğini bilmediğimiz bir kavga şu anda devam ediyor. New York Times'da yine ilginç bir haber var. Teknoloji şirketleri hala adam çıkartmaya devam ediyorlar. Çünkü yapay zeka girdikten sonra işin içine pek çok şirket o insanların yapacağı işi yapay zekaya yaptırıyor. İşi olmayınca da hadi yallah diyorlar. Paketini alan çıkıyor. Hatta Google'da da bir huzursuzluk var diyorlar.
Pardon, %6'sını işten çıkartmışlar Google'ın. Önümüzdeki günlerde de yapay zeka ile ilgili bu tadını bozdu diyorlar yani. Hyundai'nin bir arabası var. O ilginç. Bu arabada neden bugüne kadar icat edilmemiş onu da anlamıyorum ama araba teknolojisi de gelişiyor. Böyle bir Hyundai Cradle böyle yan yan gidiyormuş. Yengeç yürüyüşüyle park edebiliyormuş. Bu haberimiz kadınlar için özellikle. Burada biraz misonist davranıyorum gördüğünüz gibi. Araba park etme konusunda sıkıntısı olan kadınlara bir göndermede bulunuyorum. <laughs> Çünkü erkek dediğin arabayı iyi park edermiş gibi. Ya şu videonun biraz daha ilerisini verseniz bu kadar tanıtım değil de bak şu şeyde böyle bir yürüyen araba yapmışlar. Gidiyorsun arabayla dağa çıkıyorsun mesela. Gel kardeşim biraz gezelim diyorsun falan. Böyle bir şey yapıyorsun. Evet, geldik mi bir programın daha sonuna? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Şu anda yola çıkıyorum. Bodrum'a gidiyorum. 2 gün yaş günüme Bodrum'da gideyim dedim. Bu yaşımı da Bodrum'da karşılayayım. Bakayım beni seven kaç kişi varmış? Kaç kişi şu anda peşin like'ı vermiş? 1800 kişi şu anda beğen tuşuna basmış. Yarın yine normal gündemimizle karşınızda olacağız. Saat 12'de yine karşınızda olacağım. Beğen tuşuna basarsanız seviniriz. Onun dışında biliyorsunuz işbirlikleri için kenan@dipnot.tv'ye yazabiliyorsunuz. Yaş günüm için IBAN veriyorum. Bir <laughs> vermiyorum tabii. IBAN veriyorum. <laughs> Yaş günü içinde hiçbir şey istemiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu olun. Ben de olayım. Yuvarlanıp giderim burada.